Olay Atalar Mahallesi İnönü Caddesi'ndeki Acar Apartmanı'nda bu sabah meydana geldi. İşçi emeklisi 4 çocuk babası Ahmet Acar dengesini kaybederek yaklaşık 20 metreden bahçeye düştü. Acar olay yerinde can verirken cesedi ise yaklaşık 2 saat sonra bulundu. Balkondan bahçeye bakan komşularının Acar'ın cesedini fark etmesiyle olay yerine ambulans çağrıldı. 112 acil servis ekipleri Acar'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Acar'ın aynı apartmanda yaşayan yakınları öldüğünü öğrenince cesedin yanında gözyaşı döktü. Savcının olay yerinde yaptığı incelemenin ardından Ahmet Acar'ın cesedi otopsi yapılmak üzere Pamukkale Üniversitesi Hastanesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Acar'ın son günlerde işitme ve görme konusunda sorun yaşadığı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ne oluyor abi?
Niye arabaya?
Abi, oğlum, tamam mı? Geç, geç şöyle.